Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Sabah namazını böyle gelip cemaatle burada kılan Allah'ın himayesindedir. Allah onu korur. Peygamber aleyhisselam başka bir hadis-i şerifte de diyor ki, süvari atları, düşman atları sizi kovalasa, bak önemine bakın sabah namazının. Süvari atları sizi kovalasa sabah namazının iki rekat sünnetini terk etmeyin. Sabah namazının iki rekat sünnetini terk etmeyin. E hocam sabah namazına uyanamadım. E ne yaptın? Ne yaptın? İşte hocam Peygamber aleyhisselam da sabah namazı kazaya kalmıştı. E, kazası var bunun, kaza edeceğiz. Allah Resulü Hayber'in fethi dönüşü tamam. Hayber'i fethettikten sonra geldi. Sen nereyi fethettin Müslüman? Sahabelerle beraber yüz yetmiş kilometre gittiler. Medine'den yüz yetmiş kilometre. Atlarla gittiler, develerle gittiler. yüz yetmiş gidiş, yüz yetmiş geliş. on günde Hayber'in fethi. Hayber'i fethetti geldiler. Sen nereyi fethettin Müslüman? Sabah namazına uyanmadın. Saat dörde beşe kadar gece. Elinde telefon, Facebook'lar, Instagram'lar. Sabah namazı yok. Sabah uyanınca da ne pişmanlık var ne bir şey var. E, kazasını ederiz. Sünnetiyle beraber kazasını edersin. E, tamam et. Et de niçin namazın kazaya kaldı? Hayber'i mi fethettin? Nerede? Nerede? Rabbim şuur versin inşallah.